Merhaba, Space Claim'e hoş geldiniz. Ben Ezgi Kapan. Bu eğitim filmimizde Select komutunu inceleyeceğiz. Öncelikle ekranı karşıma alıyorum ve ölçülerine çok dikkat etmeden bir dikdörtgen çiziyorum. Biliyorsunuz Select komutumuz komuttan çıkmak için kullandığımız komutumuzdu. Aynı zamanda Select komutu yaptığımız çizimlerde seçim yapmak istediğimiz yerleri seçebilmek için kullandığımız komutumuz. Select komutu aktifken herhangi bir kenarı seçtiğimde tekli olarak seçebiliyorum. Çoklu olarak seçmek için ise kontrol tuşuna basılı tutarak klavyeden diğer kenarları da bu şekilde seçmem mümkün. Select komutunun altında Using Box, Using Lasso, Using Paint ve Select All seçenekleri var. Using Box seçeneği default olarak Select seçildiğinde gelir. Kutu içerisine alarak seçim yapmamızı sağlar. Soldan sağa ve sağdan sola kutu çizerek yaptığımız seçimler farklıdır. Eğer soldan sağa doğru seçim yaparsak, örneğin üstteki çizgiyi seçmek için çizgiyi kutu içerisine tamamen almamız gerekir. Ancak bu şekilde tüm hepsini seçebiliriz. Sağdan sola doğru seçerken ise, bakın zaten sağdan sola seçtiğimde kutum kesikli çizgi olarak görünür. Sadece çizginin bir kenarın bir köşesini seçmem yeterli. Bıraktığımda çizgiyi komple seçmiş olurum. Using Lasso seçeneği kendi belirlediğim bir çerçevede istediğim kenarı seçmem için kullandığım komutum. Örneğin bu şekilde tarayarak bu çizgimi seçmem mümkün. Using Paint seçeneği ise 3 boyutta kullanabildiğim bir seçenekti. SpaceClaim Service Pack 1 ile birlikte Sketch'te de 2 boyutta da Using Paint seçeneğini kullanarak seçim yapabiliyorum. Using Paint seçeneğimi aktif hale getirdim. Mouse sol tuşa basılı tutarak üzerinden geçtiğim çizgileri bu şekilde seçebiliyorum. Select komutu altındaki Select All ise design sayfamda bulunan tüm çizimimi seçmem için kullandığım komutum. Bir altındaki Clear Selection ise yaptığım seçimi geri almam için kullandığım komutum. Select komutu bu şekilde. Bir sonraki eğitim filminde görüşmek üzere.